Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yani Minecraft oynuyoruz. Ve arkadaşlar serinin devamını gelmesini istiyorsanız sadece like atmanız yeterli arkadaşlar. Belli bir like sayısı istemiyorum. Sadece like yeter. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Mineplex'ten oynuyorum. Mineplex'ten oynuyorum arkadaşlar. Evet şimdi aa kedi. Frajola. Frajola. Kimin kedisi? Ha bak şunun kedisi. Nerede o? Hı. Adıymış Victor Silva. Hadi. Evet birazcık şuralarda dolaşalım arkadaşlar. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar seriye Bünyamin gelecekti normalde ilk bölümde. Ödev yapıyor. Ödevlerini geçe bırakıyor. Onu seviyorum ama sevmiyorum. Seviyorum sevmiyorum. Evet Assassin's Creed olalım. Assassin. 5000 Games istiyor amına koyayım. Pardon arkadaşlar küfür ettiğim için. Evet şimdi. Şimdi Games. Evet başladık. Akşam Mineplex'teki şey hızlı sanırım. Bir de ortaya yok Mineplex'te. Arkamızdan kimse geliyor mu? Gelmiyor. Hemen bir şunlara bakacağım. Aa, hız veriyormuş başlangıçta. Hemen şöyle çıkalım şuraya hızlıca. Bu arada arkadaşlar sesli konuşmadım az önce. Sesim çıkmamış olabilir, özür dilerim. Şimdi etrafta chest arayacağız. Evet, chest arayacağız. Şimdi nerede chest? Chest. Neredesin lan? Chest. Bir tane sandık istiyorum. İçi demir kılıç, diamond kılıç, kılıçta kılıç olsun içinde. Bu tuzak mıymış? Hadi tuzağa girelim. Ha tuzak değilmiş. Oo burada hata mı var yoksa bilerek mi yapmışlar onu hiç bilmiyorum. Aa düştüm. Çıkabilir miyiz buradan? Ha çıkabildik. Tamam. Şu yukarıya çıkmak istiyorum arkadaşlar. Orada bayağı bir chest vardır diye düşünüyorum. Bu arada haritayı ilk kez oynuyorum. Vallahi arkadaşlar. Yemin ederim vallahi. Gerçekten arkadaşlar haritayı ilk kez oynuyorum ya. Şurada chest var. Hemen gidelim. Allah. Aa koordinat varmış. Ah, düştük. Arkamıza bakmadığımız için onu göremedik o chest'i. Hemen şimdi gidip almaya çalışalım. Ama çıkabilsek. Heh tamam. Şuradan alabilir miyiz? Şuradan alırız.
Abi. Zıplayarak alabilir miyiz? Alınmaz ki ya. Onu nasıl alacağız biz? Şuradan alır mıyız? Alırız. Bakacağız. Abi o kadar uğraştık bunu almak için, bu kadar şey mi çıktı? Bunu kullanmayız. Bunu bırakın. Kaskımızı taktık, tamam. Gidebiliriz. Aa, chestler refillendi. Hemen geri bakalım. Tutturdum. Abi niye refillenmemiş ya? Ana. Baltam nereye gitti? Ne oldu oğlum bantama? Bantama. Baltama ne oldu oğlum? Allah Allah. Hayır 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 hayır. Öldürecek öldürecek öldürecek. Öldürme öldürme. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor mu peşimizden? F5 yok bilgisayarda oynamadığım için. Karışık yollardan kaçacağım arkadaşlar, görmesin. Hala geliyor abi. Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar Mineplex'te değişik. Herkes buradan başlıyor buraya doğru. He tamam. Zaten şimdi oyun beni otomatik olarak atacak şeye. Hub'a. Evet, hub'a atıyor. <clears throat> Evet. Hemen hub'a attı. Biz hemen bekleyelim burada biraz. Bir şey istiyor mu ya bunlar için? Seçtik mi biz bunu şimdi? Acaba verecek mi? Neyse. Knight, Axeman, X-Men, şey balta adam. Bu ne? Bomber, bombacı. Brawler, okçu. Aa, barbar. Oo. Abi barbar kaç istiyor? 6000 gem istiyor arkadaşlar. Ne çıktı ya biz? Bir dakika. Kaç saniye, dakika falan. Ha, 50 sekund yani dakika kalmış arkadaşlar. Hemen başında ben size geri bir dakika bir şey deneyeceğim. Ölecek miyim? Ya da başka bir şey olacak mı şurada diye bakacağım.
Ha. Direkt geri atıyor. Arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Görüyorsunuz. Lava parkur run diyor. Coming soon. Tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. Buradan geçebiliyorum arkadaşlar. Şeyle lagla geçiyorum arkadaşlar. Bu da olmuyor. Bakın. Hemen geçelim. Ben de kesecektim videoyu, onu da kesemedim. Sonra yok, 10 saniye kaldı. Evet. Lagla geçtim arkadaşlar. Ama buradan hiç geçilmiyor. Orada görünmez blok koymuşlar. Başla. Şunu açayım. Neyse tamam. Sadece buğdayları alabildik. Koş koş koş. Evet arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Hız ver, hız verdi ha. Evet hız verdi, hemen şu chest'e bakalım. Burada var. Bakma. Burada adam bakmış zaten ona. Şu anda bakıyor. Hemen şöyle atla buraya. Evet. Bu ne lan? Ha, lag. Hemen burada da şey var. Chest. Hızlıca gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle şunu al. Oo, iyi ay. Ok çıkarsa iyi olacak bize. Hemen şu zincir botumuzu giyelim. Evet giydik. Aa, geri çıkardık. Evet şunu da giydik. Tamam. Ay, adam bizi vuruyor. Adam bizi vuruyor. Kaç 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 kaç. Adam sanırım boş elle vuruyor arkadaşlar. Ya da çubuk gibi bir şeyle vuruyor. Çünkü çok az vurdu. Ben çünkü 2 saattir orada envanter chest'e bakıyordum. Orada vurduğunu gördüm. Ve boş elle vurduğunu da gördüğüm için şey yaptım arkadaşlar. O bizi hala kovalıyor mu? Hayır. Şunu al. Evet zincir. Oo, bu güzel. Bu güzel. Az önceki adamı bununla kesebiliriz. O hala orada mı? Geziyor mu oralarda? Yok gezmiyor. Neyse tamam. Aa, burada da bir tane var. Arkadaşlar Mineplex'te daha fazla şey var. Neydi onun adı? Bir dakika. 4. 4 aynı tamam. Ama taş balta adamı daha fazla korkuttuğu için bunu kullanacağım. Evet full setiz ama o kadar da korunaklı bir set değil. Onun için daha iyisini bulmaya çalışacağız. Çalışacağım daha doğrusu. Oo güzel. Oo taş kılıç, bu da güzel. Bunu geri bırak. Evet şimdi hemen şunu yiyelim. Evet. Lan yesene. Ana nasıl yiyeceğiz abi? Abi yemiyorum. Kaç abi kaç abi, adam bizi alır alır. Babayı alırız ona.
Adam kovalıyor, adam kovalıyor abi. Hiç ona dalaşmak istemiyorum şu anda. En güçlü şu anda. Şunu da yiyemiyoruz. Bir dakika lan. Abi adam bizi kovalamıyormuş. Bir dakika, şöyle mi yeniliyordu bu? Yo abi, nasıl yeniliyor bu ya? Hadi arkadaşlar. Evet evet, adam geldi, adam geldi. Kaç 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 kaç. Gittik arkadaşlar. Öldük yani daha doğrusu. Evet arkadaşlar, hemen ben başka bir oyuna geçip geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve şimdi işte beklenen an. Kim beklemiyor? Kimse beklemiyor. Ama arkadan sesler gelmiyordur umarım. O mikrofon zaten güçlü deyip almaz diye düşünüyorum. Allah buna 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 buna. Adamlar hocam abi, uyuzluk yapacağım, uyuzluk. Uyuzluk yapacağım, uyuzluk, uyuzluk, uyuzluk. Kaç kaç. Bu arada elimden balta gitti ama sorun olmaz diye düşünüyorum. Böyle adam böyle arkası dönükken şerefsizlik yaptım. <laughs> Ne diyeyim yani. Şimdi küfür edecektim kendime ama o mantıklı gelmezdi. Evet arkadaşlar, az önce odama dalış yapmışlardı zaten ben videoyu durdurduğumda. Bu ne yapıyor oğlum burada? Öldür şunu, öldüremedim. <clears throat> Ne oğlum? Ne? Bu niye benim önümden geçiyor? Sen niye benim önümden geçiyorsun? Juju quit. Neden çıktın? Şimdi bağıracağım kapıyı kapatır mısınız diye ama neyse. Şimdi videoyu bozmak istemiyorum. Hemen arkamızda adam var mı? Var. Oğlum beni takmıyor musun oğlum sen beni? Aa, takıyormuş. Adamı boş elle vuruyorum ben de mal gibi ama. Hala geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Şimdi hemen kuytu bir köşeye geçip şöyle yapacağım. Hemen şöyle şuraya geçip yiyeceğim. Abi adam neyse. Çıktım o oyundan. Ya abi adam şizofren ya.
Hemen giy abi şunu. Tamam. Kaç. Chestler 5 dakika sonra refillenecek. Bunlar alınıyor muydu ya? Dur bir dakika bir deneyeyim. Cık, alınmıyormuş. Bu arada koordinat yazıyor altta, biliyorum. O Mineplex'e ait bir şey. Ben yani ayarlarda öyle bir şey var mı onu bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar kötü oynayın değil mi? Kötü oynuyorsun diyebilirsiniz. Yani ben kendim zaten Minecraft'ta çok iyiyim demiyorum. Abi ben neden chest bulamıyorum ya? Bulamıyorum. Bulamıyorum. Bir dakika. Buna basınca ne oluyor amına koyayım? Oh chest. Eğildik. Kim vurdu oğlum bize ya? Chest nerede abi? Chest nerede lan? Abi ilerideymiş chest ya, ben bunu alamam ki. Şuradan çık. Şuraya çık. Şimdi açabiliriz. Yetişir mi? Yetişmedi ya. Abi. Şimdi eğilirken de chest açılsa çok güzel olacak. Şunları alalım, belki crafting table bulursak ekmek yapabiliriz. Şöyle çık. Bir dakika şuraya çık, ben böyle duracağım. Sonra şey kalırsak ben burada durunca ne olacak? Burada saklanacağım bir dakika. Neyse sıkılmanızı istemiyorum. Video dışı normalde ben böyle boş elle duruyordum arkadaşlar. Bu LBSG'de. Kim vuruyor abi bana? Birisi mi vurdu bana? Kim vurdu? Abi ne oluyor? Bir dakika bir şey mi yazdılar? Ne oldu abi?
Arkadaşlar ne olduğunu siz gördünüz mü? Ne oldu orada abi? Böyle beni böyle yer boşaldı beni zıplattı. Yer boşaldı beni zıplattı. Ama ben sınırlara falan mı geldim? Ne oldu ki ben onu anlamadım. Ben anlamadım ya. Arkadaşlar bir iyi izleyip bana söyler misiniz? Ne olduğunu yorumlara yazar mısınız? Rica etsem. Ben de iyice izleyeceğim. Siz yine de yazın, ben bulamayabilirim. Acaba bu arada bir dahaki videoda arkadaşlar hangisinin serisine başlamamı istiyorsanız. Yani arkadaşlar bu Micro Battle'ı ben pek sevmiyorum. Micro Battle diyebilirsiniz. Skywars diyebilirsiniz. Zaten ben Skywars çekeceğim, bunu demenize gerek yok. Sonra Turf Wars'ın ne olduğunu bilmiyorum. Daha oynayacağım. TNT Bomb Lobbers var. Onu da söyleyebilirsiniz. Onu herhalde güzel bir şey diye hatırlıyorum ben. Dragon Escape. Bunda çok kötüyüm ama siz yine de söyleyin. Gladiator arkadaşlar yeni çıktı. Bu şey arkadaşlar normalde bilgisayardaki Mineplex'lerde çıktı bu zaten. Bizde yeni çıktı arkadaşlar. Hatta bir iki saat önce beni öyle bir şey çıktı ben video çekmeden. Bugün arkadaşlar ne bugün? Bugün çarşamba arkadaşlar. Ona göre bakarsınız. Bu Mob Arena ben de çok kasıyor. Yine de size söyleyeyim, ben bunu çaresini bulursam çekeceğim zaten, şu an bunu çekiyorum. Skywars Team'li varmış. Bunu da çekebilirim. Zaten çekeceğim. Çekerim. Master Builders zaten bunu çeviriyle yapıyorum. O kadar İngilizcem yok. Bu ne? Sen kimsin kız? Uy, çok tatlı. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak sana. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Arkadaşlar el salla. Bak bana. Bak bana. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın. Kopyacı. Pis kopyacı. Herobrine senin abindir abin. Bu ne lan? Abi ne oluyor? Cin kaçmış. Ben de gireceğim. Neyse ben hadi Bermuda kare yapalım. Bermuda şeytan üçgeni diyecektim. Evet arkadaşlar neyse bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.